Gelelim Sözcü'ye. Demin söylediğim şey, israf konusunda AKP ile kimse yarışamaz. Evet. Manşet şöyle: milletin parasıyla dünya turu. Sarayın yayınladığı tasarruf genelgesi kimin umurunda? <clears throat> 1 milyar lirayı aşkın borcu bulunan Balıkesir Belediyesi muhtarları Balkan gezisine çıkarttı. Ardından Başkan Yılmaz, AKP'li il başkanı ve AKP'li vekillerle Amerika Birleşik Devletleri turuna çıktılar. Başkanlığını AKP'li Yücel Yılmaz'ın yaptığı Balıkesir Belediyesi bir yandan borçlarını ödemek için belediye mülklerini satıyor, diğer yandan ise harcamalara tam gaz devam ediyor. Muhtarları belediye bütçesinden Belgrad'a götüren Yılmaz son olarak ABD gezisi düzenledi. Kendisi AKP İl Başkanı ve AKP'li vekillerden oluşan 11 kişilik heyet Amerika'da yedi içti gezdi. Geziler bununla da bitmedi. Bu yıl İsviçre Malmö'ye, İsveç olacak herhalde Malmö, Çekya, Prag, İspanya, Malaga, Avusturya, Viyana ve Hırvatistan Zagreb'e ve Belçika Brüksel'e ve İtalya Torino'ya gidildi. Daha da gidilecek. Bunlar <laughs> Evliya Çelebi ekibi olmuşlar Balıkesir'de. Evliya Çelebiler seyahat ya Resulallah diyorlar kendilerine. AKP yani söylerlerse siz niye bu kadar geziyorsunuz? Ya kardeşim biz Evliya Çelebi fraksiyonuyuz AKP'nin, geziyoruz. Bir de bizim öbür fraksiyon var. 20 yıldır Türkiye'nin her tarafını betona boğdu biliyorsunuz. Onların sloganı da İnşaat ya Resulullah'tı. İnşaatla betonu döküldü döküldü ve Erdoğan finali yaptı. Dedi ki dikey mimari bitti artık dedi. Dikey mimari mahvetti dedi. Abi sen yapmadın mı bunları? Senin döneminde İstanbul gökdelenleri uçaktan bile fark ediliyor. Normal bir ev kaldı, gökyüzünü göremiyorsun. Açtığın zaman saat 11 ile 1 arası kafanı kaldırırsan İstanbul'un merkezinde o zaman gökyüzünü görebiliyorsun. Ancak güneşi ve açık havayı görebilmek için İstanbul'un sahillerinde güneşe göre dolaşman lazım. Sabah gün doğarken Rumeli yakası sahilleri bayağı güneş alıyor. Akşam gün batarken de Anadolu yakasının sahillerinden eğer yürüme imkanınız varsa o zaman güneşi görüyorsunuz. Neyse devam edelim. Yunanistan aklını başına